Sevgili seyirciler, kiralar fahiş oranda artınca geçen yaz önemli bir yasal düzenleme yapılmış. Kira artışına yüzde yirmi beşlik zam sınırı getirilmişti. Bu düzenleme yaklaşık üç ay sonra sona erecek. Şimdi kiracılar, yani bunu kabul ettirebilen ev sahibine kiracılar kara kara düşünüyor. Çünkü ev sahipleri bu tarihten sonra zam oranı nasıl belirleyecek? Kiracıların hakları neler olacak? Gelin kiraya zam sınırlamasında bilinmesi gerekenlere birlikte bakalım.
Çok zor kiracı olmak.
En son kira zammınız?
Yüzde yetmiş civarı.
O yüzden de kiracılar bu kadar yüksek rakamların altında ezilmesin, mağdur olmasın diye kira zam oranı yüzde yirmi beşle sınırlandırıldı. Bakın bu anahtarlar yeni kiracıları bekliyor ama kiracıların da kafası karışık. Çünkü kiraya zam sınırlamasında sona geliniyor.
iki Temmuz'dan itibaren kanunda bir değişiklik olmazsa eski sisteme döneceğiz.
Hükümet artan kira sorununa çözüm olması için bir yıl boyunca kira oranlarında sınırlama getirmişti. Ama o çıkan kanunun süresi üç ay sonra dolacak. Şimdi soru şu, iki Temmuz sabahı itibariyle tüm kiracılara zam mı yapılacak?
Yıllık zam dışında keyfi bir şekilde uygulama olmaz. yüzde yirmi beş bitti, hadi önümüz açıldı, biz istediğimiz gibi zam yapalım diye bir şey mümkün değil.
Peki yeni dönemde kira artışı nasıl hesaplanacak? Ev sahipleri istediği zam oranını belirleyebilecek mi?
Eski sisteme döneceğiz. TÜFE'nin on iki aylık ortalaması uygulanacak.